Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadyumu'ndan herkese mutlu günler. Bursaspor evinde Kahramanmaraş İstiklalspor'u ağırlıyor. Bursaspor'da hedef 3 puan. Tabii ki deplasman takımı Kahramanmaraş İstiklalspor'da da hedef puan ya da puanlar almak buradan. Takım kadroları da şu an elimizde, onları da sayalım. Bursaspor kalede Anıl Atağ'la başlıyor. Hamza Gür, Ertuğrul Ersoy, Taha Batuhan Yayıkçı, Barış Gök, Hakkı Türker, Tuna Nergül, İlhan Depe, Sefa Narin, Sertaç Çam ve Muhammed Demir ilk 11 ile Bursaspor sahada olacak. Buna karşılık Kahramanmaraş İstiklalspor ise Aydın Bah, Serdar Cansu, Burak Kavlak, Hasan Hatipoğlu, Bülent Uzun, Muhammed İmre, Muhammed Akarslan, Hüseyin Eray Karataş, Suat Kaya, Alihan Tunçer, Kemal Rüzgar ilk 11 ile sahada olacak ve Bursaspor önünde puan arayacak. Yanımda TSD Bursa Şube Başkanı Mehmet Ali Ekmekçi var. Kendisiyle maçı konuşacağız. Başkanım, Bursaspor, ilk öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Hep beraber iyi yayınlar.
Bursaspor artık iyiden iyiye kendi rakipleriyle oynamaya başladı. Onlardan da ilk maçı bugün burada Kahramanmaraş İstiklalspor. Kadroları da az önce saydım. Sen de biliyorsun. Neler söylersin? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Şöyle değerlendirmek lazım. Senin söylediğin çok kıymetli. Bursasporların da bunun bilincinde olduğunu, oyuncuların, camianın, teknik ekibin zaten bunun farkında olduğunu mutlaka bizler de kavruyoruz. Şimdi çok güzel bir hava var bu arada. Özlemiştik tabii, akşam saatlerinde karşılaşmalar oynayınca saat 15'e adapte olması biraz zor olsa dahi bugün yine en azından kendimizi hazırladık bu maç için. Güzel, keyifli bir pazar günü. Dolayısıyla tribünler için de çok önemli bir fırsat. Tabii 24 saatlik bir gelgitle başlayan bir süreç oldu malum. Federasyonun hepimizin anlam veremediği bir kararı oldu. Hiçbirimiz bu konuyu da zaten desteklememiştik. Bir yandan da konuyu şöyle gördük. Hani nasıl bir profil çizebiliriz, ne yapabiliriz, ne edebiliriz deyince yönetimde çok önemli bir bakışı oldu ve bu kararın ardından çok net şekilde sağlıklı bir atmosfere döndü ve para cezasıyla en azından yeniden tribünlerin bir şekilde bugün dolu olmasını görüyoruz. Bir yandan da şunu da ifade edeyim sevgili Sedat. Tabii Bursaspor hafta içerisinde bir kupa mücadelesi oynadı. Orada da rezerv ağırlıklı oyuncular çıktı. Evet, birkaç daha önceden forma giyen oyuncu 11'de mücadele etse dahi zaten bizim hedefimizin kupa olmadığı çok aşikar. Her ne kadar başkan her fırsatta kupadaki iddiayı da ortaya koyduğunu ifade etse de maalesef tabii bu veda bence hayırlı bir veda oldu. Çünkü Bursaspor'un gücünü bölmek gibi şu an bir lüksü yok. Zaten ciddi sakatlıklarla da mücadele eden isimler var. Yine de tabii 11'e ideal 11'i diyebileceğimiz şekilde Tahsin Hoca bugün sahaya sürdü. Kahramanmaraş İstiklal dikkat edilmesi gereken bir takım.
Sanırım son 7 haftadır herhangi bir mağlubiyet yaşamadı. Böyle olunca tebessüm ettim. İlk bunu duyduğumda, daha doğrusu gördüğümde. Evet. <laughs> O geldi aklıma.
Aksaray'da öyleydi.
Dedim ki Bursaspor sever bu seri sonlarını. Dolayısıyla umuyorum ki bugün de bu karşılaşmayı bu şekilde tamamlayacak. Yani çünkü oyuncuların sen de saydığın elinde kim varsa koz olarak bunu kullanıp bir şekilde ortaya koymayı başardı Tahsin Hoca. Ve taraftarın da tabii karşılaşma öncesinde çok güzel mesajları var. Çekirdek dahi atmayacağız diye. Bu çok önemliydi. Bugün Bursaspor'un taraftarsız oynayışı şu an bence bizim konuşmalarımızın hepsine yansırdı. Dolayısıyla artık hiçbir bahane yok. İşte seyirci olsaydı, işte olmasaydı gibi bir bahane de yok. Bugün artık Bursaspor'un net şekilde 3 puanı alması gerekliliği bir kez daha ortaya çıktı.
Bu arada maçın hakemi Mustafa Ünver, Ankara bölgesi. Niye bunu söylüyoruz? Çünkü hakemler üzerinde de artık ciddi bir baskı oluştu. İddia bahis skandalından sonra bugün burada hakem nasıl bir maç yönetir ki iddia ve bahis alt liglerde, ikinci ve üçüncü liglerde biraz daha fazla oynandı aşikar.
Mutlaka bununla ilgili araştırma sürüyor. Bir kere yargı sürecinde olan bir konuyla ilgili çok fazla yorum yaparak işin sulandırılmasını da engellemek gerekir. Olağan şüpheli kısmından en azından birçok hakem çıktı. Hadi geçtiğimiz hafta yaptığımız yayında da çünkü o isimlerin zikredilmesi, o listenin sunulması gerekliliğini bir kez daha ortaya koymuştuk, dile getirmiştik ve şu an Zorbay Küçük en popüler isim olma kaydıyla onun arkasındaki birçok isim ceza da aldı. Zaten birçoğunun muhtemelen hakem lisansı da iptal oldu. Sadece Zorbay Küçük'ün ve bir hakemin daha incelemesinin devam ettiği belirtildi ki o da bir hafta içinde suç duyurusunda bulunmuştu malum kendisine böyle bir iftira atıldığına atfen diyelim. Bugün tabii hakem bu bütün konulardan bağımsız olarak taraftar tarafından baskı altına alınmalı. Bir kere önce bunu söyleyeyim. Bu liglerdeki organizasyon yapısının herkesce bir fikri var, bir düşüncesi var ve ortaya atıldığında da hani dile getirilen çok fazla konu var. Ama Bursaspor'un zaten hiçbir döneminde hakemden yana şansı gülmediği gibi böyle bir desteğe ihtiyacının da olmadığı aşikar. Dolayısıyla bugün Bursasporlu oyuncular üzerine düşeni yapmak zorunda. Kendi vazifelerini yerine getirdikten sonraki dış etmenlerin hepsi kadik olacaktır. Şimdi dikkat etmemiz gereken iki kanat oyuncuları ve hücum hattı var. Bir kere savunmamız bugün hata şansına hiç sahip değil. Diğer maçlarda sahip mi değil ama bugünküne ekstra bir sahip değil. Çünkü bir de peşine Gebze gelecek. Yani bugün Çok şey.
Gebze de şu anda mağlup.
Evet, şu anda da bulunduğunda tabii onların içinde yaşadığı bir içinden geçtikleri zor dönem var. Kaotik ortam var, işte başkanla teknik direktör arasında yaşananlar var. Dolayısıyla hani futbol her şeye çok gebe, ama bir yerden de zaten ligin lideri konumunda Mardin'de var. Dolayısıyla bizim Mardin deplasmanını henüz daha göz ardı etmeyeceğimiz aşikar. Oraya da en azından onlar puan kaybederse tabii ki zirvede gitmek keyifli ama en azından zirve yarışının içerisinde gidip gene Bursaspor'un üzerine düşeni yapıp Mardin deplasmandan 3 puanla dönerek de belki liderliğe oturabileceğine görebiliriz. Matematiği de 3-4 hafta sonrasında yapmak çok zor Sedat bu ligde. Çünkü her an her sonuçla karşılaşabiliyoruz. Bugün arzu ettiğimiz tek sonuç 3 puan. Onun haricindeki her şey hayal kırıklığı olur. Onu bir ifade edelim. Yani bugün beraberlikle de ayrılsa iyi oynadı ama bir puan kârdır diyebileceğimiz bir karşılaşmada değiliz. Çünkü sen de vurgu yaptın konuşmanın başında. Kendi rakipleriyle oynuyor Bursaspor şu an. Playoff hattında olan, zirve mücadelesi veren, liderliği isteyen ki Kahramanmaraş İstiklal'in de bu ligde en çok bütçe harcayan takımlardan olduğunu da biliyoruz hepimiz. Şok bir Ali Ağa mağlubiyetiyle başlasalar dahi ondan sonraki süreçte iyi toparlanıp takım olmayı da başardılar. Biz hafta içerisinde diğer Kahramanmaraş'taki meslektaşlarımızla konuştuğumuzda da gerçi henüz daha orada Bayram Hoca'ya da çok ciddi bir özgüven, o konfor alanı sağlamış değil Kahramanmaraş. Çünkü o güveni henüz telkin edememiş. O yüzden bunların hepsinin artı olduğunu düşünüyorum. İyi takım olma yolunda ilerleseler dahi bugün o oyun organizasyonunu bozabilecek yetenekli ayaklara sahibiz. Bahanemiz yok, sadece 3 puana odaklıyız.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bursaspor, Kahramanmaraş İstiklalspor maç önü yayınını burada noktalıyoruz. Maçtan sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.